Arkadaşlar bugün
Ama kanka ben de Kar98 yok.
şu an başladık.
Al.
Hadi adamları öldürelim.
Neredesin?
Aa, öleceğim. Galiba.
Savaşıyorum.
Ya.
Burada büyük bir mücadele veriyorum.
Ha, öldüm.
Hey. Of adam
Ya ben bir tane silah versen Kar98.
Kar98 oynuyor adam.
Aa, kafadan attım.
Ne yaptın?
Toprak. Toprak.
Kar 98 oynuyor.
Hı.
Gel yanıma.
Dur kanka. Onun satayım.
Ha.
Şuraya çık.
Adam tüfekli.
Dur kanka 2 dakika. Hı. Ya şunu bir öldürek ya. Hı, öldü. Hı. Ah.
Toprak gel bak bunda kar var.
Aa.
Adamın tam
Kanka adamı öldüreceğim, karını alacağım valla. Öldü mü bu adamı?
Aa, orada.
Ben şu adamı öldür.
Eyvallah.
Kar var mı?
Al. Yok.
Yok, burada kar yok.
Onlar değiller ki.
Gel şurada kar var. Gel.
Ben
Neredesin? Aa, üst kat.
çatıya çıktım.
Ben şu adamı öldüreceğim. Ben adam nerede?
Şimdi arkadaşlar
Ya ben bu oyunu çok oynamıyorum. Bu yani ben bu yere hiç gelmiyorum demek.
yapıyoruz. Ya duymasınlar demesinler.
Ben de öldürürüm. Ya adamı tam öldürmüştüm ya.
Aa.
Bir kişi çıktı.
PUBG videosu çekiyor.
Neyse sıkarız. Kanka holografiyi mi daha çok seviyorsun yoksa lazerliği mi?
Lazer.
<laughs> Holografik. Vallahi karım benim.
Killing spree for the red team!
Onu satayım. Kanka adam gördüm.
Aa, adam
Kanka ben gördüm adamı.
Adam üstte.
Bildim.
Aa gördüm.
Ben adamı öldürüyorum. Öldü.
Oha, bizim kalemizden oynuyorlar.
Has just been terminated!
Ya kardeşim varmış adam.
Şurada kar var.
Aldım valla.
Ne oynuyorlar?
Güzel mermiler. Ne güzel mermiler. <laughs> Mermilere aşığım. <laughs>
Kanka kaç yaşındasın?
Ben
Arkadaşlar şimdi şey ya, ben duymasınlar şimdi ben konuşabilirim arkadaşlar. Adamlar geriye gelmiş.
Vurdum ne oldu? Bir tane daha. Şuna. Vurdum.
The blue team is in the lead.
Adam kalbimden çıktı. Canım mı sıkıyor? Birazdan telefon çıkartıp oyna. Ben mi yaptım?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
<laughs> Arkadaşlar ne yaptınız? Adam önüme geldi. Adam önüme geldi. Öldürmemiş onu. Pasta böyle. Pasta. Pasta böyle. Ana arkamda adam varmış. Arkadaşlar bu bölümde biraz konuşmadım. Çünkü adamlar sesini duymasın. Şu an sesini açtı çünkü. Bu bölümde öyle şeyler oluyor bazen. Ne yapayım? Aklıma konuşacak bir şey gelmiyor. Şarjım 9 aslında şu an. O yüzden yapamıyoruz ya.
Be careful! You're losing the game.
The red team is about to win.
Red team victory!
Ve biz kazandık. Bak. Kazandık.
Arkadaşlar bu oyunu beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Lütfen yorumlara yazın. Bir tane daha çekelim bunu. Arkadaşlar. İkinci bölüm gelirse. İkinci bölümü getireceğim. Şarkı da atarım bazenleri. Hadi görüşürüz. Bye.